Ben de bir taraftarım, ben de Osimhen diyorum. Ve Osimhen gerçekten şunu samimiyetle söyleyebilirim. Osimhen bugünkü mevzu değil. Osimhen Ocak ayında da çok ciddi teklif geldi Osimhen'e. Ve Ocak ayında biz başkanımla konuşarak bizzat ben kendim konuştum. Ve o zaman da dedim ki biz senin bonservisini alabilecek bütçeleri sene sonunda organize edeceğiz. Sen yeter ki bizde kal. Ve biz bu bütçeleri hazır ettik. Yani biz başkanımla bir son ikinci devrede tamamen bunun için çalışıyoruz. Bu sponsorluk, yani biz gidip de bir arazimizi satarak, Florya'yı satarak, Riva'yı satarak bu kaynaklarla değil. Galatasaray'ın bir bütçesi var. Yıllık ödediği futbolculara olan bir bütçesi var. Bu bütçeyi daha iyi bir noktaya getirerek Osimhen'i de bu bütçenin içinde tutmamız lazım. Ve bunu başarıyoruz inşallah. Biz buna hazır olduk. Osimhen de bunu biliyor. Biz Osimhen'e gerekli sadece onun bize evet demesiyle beraber hemen start vereceğimizi biliyor.